İnovasyon ve teknoloji deyince akla gelen ilk şehirlerden biri olan Başakşehir'den herkese merhaba. Bugün İcat Çıkarma'nın yeni bölümü için farklı bir mekan ve farklı bir konseptle karşınızdayız. Arkamda görmüş olduğunuz alan Türkiye'de belediyecilik alanında bir ilk olan N F T sergi salonu. Dijital mecrada üretim yapan sanatçılar kendi ürettikleri eserleri burada sergileyebiliyorlar. Bugün burada olmamızın özel bir sebebi var. Başakşehir Living Lab'in onuncusunu düzenlediği inovasyon yarışmasının ödül töreni için buradayız. Bu tören için Türkiye'nin dört bir yanından finale kalan yarışmacılar Başakşehir'e geldiler. İşte yanımızda onlardan bir tanesi var. Hemen kendisi sözü veriyorum ve kendisini tanıyalım. Seni tanıyalım mı öncelikle?
Merhaba, ben Ezgi İldeniz. Ee, Kozan Bilsem'den katılıyorum. on iki yaşındayım. altıncı sınıfa gidiyorum. Ee, ben size burada bir e, doktor önlüğünü tanıtmak istiyorum. Doktorlar e, insanların hayatını kurtarıp hem de şiddete maruz kalıyorlar. Bu doktor önlüğümüzde saldırıya uğradığı anda burada bir kameramız var. Bu kamera gizli bir kamera. Bu kamerada saldırı anındaki hareketlenmeleri çekip kaydediyor. Burada da bir alarm sistemi gibi bir şey var. Bu da saldırı anında hem alarm çalıyor hem de ışık yayıyor.
Bu proje senin aklına nereden geldi?
Benim ablam doktor. Böyle yaşadıklarını falan anlatıyor. Zor olduğunu söylüyor. Ben de ondan esinlenerek bu projeyi yaptım.
Senin gibi böyle düşünen arkadaşlarına başka neler söylemek istersin? Ne tavsiyelerde bulunursun?
Asla pes etmemelerini söylerim. Bit dedikleri anda orada bitmeyebilir aslında. Cesaretli olsunlar, bırakmasınlar, pes etmesinler. Çalışsınlar üzerinde. Beni buraya getiren belediye başkanına çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum.
Peki, ben teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben de size teşekkür ediyorum.
onuncu İnovasyon Yarışması'nın finalist yarışmacılarından biri yanımızda. Seni tanıyalım öncelikle.
Ben Emir Tuna Gizli Gider, altıncı sınıf öğrencisiyim. Projemin adı Disoku, yani Diskalkülü Oyun Kutusu.
Projenden bize biraz bahseder misin?
Tabii ki ilk önce size diskalkulinin ne olduğundan bahsedeyim. Diskalkuli matematiksel ilişkileri hesaplamada, sayısal sembolleri tanıma ve yazmada açığa çıkan nöral bir bozukluk. Yani de açık belirtmem gerekirse beyinden kaynaklanan matematik alanında bir özel öğrenme güçlüğü. Bu projeyi hazırlamam açıkçası gayet uzun sürdü. Yaklaşık bir sene içerisinde hazırladım. Bazı zorluklar yaşadım. Yani genel olarak projeyi hazırlarken bazı vakit sorunları, uygulamamda hazırlarken bazı aksaklıklar oldu. O aksaklıkları toparlarken bazen zorlandım. Ama sonuç olarak ortaya gayet güzel bir proje çıktı diyebilirim.
Hedefin ne ileride?
Hedefim bu projeyi geliştirmek ve Avrupa Disleksi Birliği'ne bu projemden bahsetmek. Ailem bu projenin çok doğru olduğunu nereden aklıma geldiğimi sormuşlar. Çevrem genel olarak bu projenin çok faydalı olacağını ve nasıl öneride bulunabileceklerini, nasıl katkıda bulunabileceklerini, nasıl geliştirileceğinden bahsettiler. Bir proje geliştirilirken örneklem belirlenmeli ve bazı anketler uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Bir proje hazırlarken özellikle sabır ve azim gerekiyor. Pes etmemek gerekiyor. Genel olarak bu inovasyon yarışmasında diğer arkadaşlarımın projeleri de gayet başarılı. İlk önce onları da buradan tebrik etmek istiyorum. Birinci olunca yani Gerçekten kendimle gurur duydum diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum bizim sorularımızı cevapladığın için. Tebrik ediyorum bu arada seni tekrardan. İleride inşallah projeni daha da geliştirerek çok daha faydalı işlere imza atacağını düşünüyorum. İnovasyon yarışmasına katılan finalistlerimizi dinledik. Kendileri hikayelerini anlattı. Hepsinin birbirinden değerli hikayeleri ve fikirleri var. Biz de umarım bu süreçte onların yanında olarak onların seslerini duyurmaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.